Şöyle bir düşünün. Kafanızın içinde sürekli konuşan, yorum yapan, eleştiren bir ses var ya hani, hiç durmayan o ses. Peki ya o ses aslında siz değilseniz? İşte Eckhart Tolle'nin Yeni Bir Dünya adlı eserinde tam da bu sarsıcı fikrin derinliklerine iniyoruz. Tolle bize insanlık için yepyeni bir çıkış yolu gösteriyor. Gelin bu yolculuğa birlikte çıkalım ve bu yolun ne olduğunu görelim.
Tolle konuya hiç lafı dolandırmadan adeta bodoslama giriyor ve önümüze bu sarsıcı seçimi koyuyor. Diyor ki, insanlık olarak artık bıçak sırtındayız. Ya evrimleşeceğiz ya da yok olacağız. Yani ya bilinçte dev bir adım atacağız ya da kendi yarattığımız sorunların altında kalıp gideceğiz. Bu artık bir tercih meselesi falan değil. Tolle'ye göre bu bir hayatta kalma zorunluluğu.
Peki iyi de bu evrimsel sıçrama da ne demek? Yani neyin değişmesi gerekiyor? Tolle bunu anlatmak için muhteşem bir benzetme kullanıyor. Gözlerinizi kapatın ve zamanda şöyle bir geriye, milyonlarca yıl öncesine gidin.
Tam yüz on dört milyon yıl önce gezegenimiz için inanılmaz bir şey oldu. İlk çiçek açtı. Düşünsenize, o ana kadar dünya sadece yeşildi. Sadece bitkiler vardı ve sonra bir anda puf, renkli, kokulu bambaşka bir varlık formu ortaya çıktı. İşte Tolle diyor ki insan bilincinin potansiyeli de tam olarak bu. Tıpkı o ilk çiçek gibi biz de varlığın yepyeni bir boyutuna adeta çiçek açabiliriz.
Tamam, bu çiçek açma potansiyeli kulağa harika geliyor, değil mi? Ama o zaman akla şu koca soru geliyor. Madem bu potansiyel içimizde var, neden insanlık tarihi kan, gözyaşı ve bitmek bilmeyen çatışmalarla dolu? İşte burada büyük bir çelişki var. Tolle'ye göre bunun cevabı tür olarak hepimizin paylaştığı kalıtsal bir zihinsel bozuklukta, bir çeşit evet kolektif bir delilikte yatıyor.
Aslına bakarsanız bu fikir hiç de yeni sayılmaz. Yüzyıllardır büyük ruhani öğretiler insanın bu bozuk halini farklı kelimelerle anlatmaya çalışmışlar. Mesela Hinduizm buna maya yani yanılsama perdesi diyor. Budizm'de bu dukkha olarak geçer, yani o içimizdeki sürekli tatminsizlik ve ıstırap hali. Hristiyanlıktaysa ilk günah kavramı var ki bu da aslında hedefi ıskalamak anlamına geliyor. İsimler farklı olsa da hepsi aynı şeye işaret ediyor. Normal dediğimiz zihin durumumuzda temelden yanlış giden bir şeyler var.
Ve bu, bu zihinsel bozukluk, bu kolektif delilik yirminci yüzyılda öyle bir patladı ki ortaya çıkan tablo korkunç. Rakamı bir düşünün, yüz milyondan fazla insan. Sadece tek bir yüzyılda yüz milyon insan başka insanlar tarafından öldürüldü. Savaşlarda, çatışmalarda.
Bu rakam aklımız almıyor değil mi? Gerçekten de hayal etmesi bile çok zor bir yıkım.
Bu durum ister istemez insanın aklına şu rahatsız edici soruyu getiriyor. Biz bu inanılmaz zekamızla, bu teknolojimizle, bu bilgimizle aslında sadece daha verimli bir delilik mi yaşıyoruz? Yani zekamız bir deliliğin gölgesinde mi kalıyor?
Peki bu deliliğin kökeni ne? Tolle'ye göre cevap dışarıda, bir düşmanda ya da kötü bir güçte değil. Cevap tam da içimizde, zihnimizin yapısında. Ve Tolle buna ego diyor. Ama durun, hemen aklınıza kibir, kendini beğenmişlik gibi şeyler gelmesin. Bahsettiği şey bundan çok daha temel, çok daha derin bir mekanizma.
Nedir peki bu ego? En basit tanımıyla ego, zihnimizin yarattığı sahte bir benlik. Hani o kafamızın içindeki ses var ya, işte o sesle kendimizi bir sanmamız hali. Ben düşüncelerim, ben anılarım, ben bu bedenin, ben bu mesleğim demek. Kısacası gelip geçici şeylerle, düşüncelerle, formlarla kendimizi o kadar çok özdeşleştiriyoruz ki ortaya sahte bir ben çıkıyor. İşte ego bu.
Aslında bu süreç hepimizin hayatının bir parçası. Şöyle bir düşünün, her şey çocukken başlıyor. Bize bir isim veriyorlar ve ben fikri doğuyor. Sonra benim demeye başlıyoruz, benim oyuncağım. Ve o an benlik hissimizi bir nesneye bağlıyoruz. Zamanla bu liste uzuyor. Benim vücudum, benim inançlarım, benim hikayem. Ve sonunda ben dediğimiz şey bir sürü zihinsel etiketten oluşan bir koleksiyona dönüşüyor.
Ve bu yanılgının zirveye çıktığı yer belki de Batı felsefesinin en ünlü sözlerinden biridir, Descartes'in o meşhur lafı, "Düşünüyorum, öyleyse varım." Tolle'ye göre bu cümle egonun manifestosundan başka bir şey değil, varoluşu düşünceyle eşitlemenin ta kendisi.
İşte egonun en temel hatası, en büyük yanılgısı bu. Düşünme eylemini var olmanın kendisi sanmak. Düşünceler zihninizde gelip geçen bulutlar gibidir. Sürekli değişirler. Ama siz bulutlar değilsiniz. Siz o bulutların içinden geçtiği gökyüzünüzsünüz. İşte o derin, değişmeyen varlıksınız.
Peki bu sahte benlik yani ego günlük hayatta nasıl işliyor? Kendini nasıl besliyor, nasıl güçlendiriyor? Gelin şimdi egonun en sevdiği, en sık kullandığı birkaç numarasına yakından bakalım. Eminim size de çok tanıdık gelecek.
Mesela şikayet etmek. Çok masum görünüyor değil mi? Ama aslında her şikayet egonun anlattığı küçük bir zafer hikayesidir. O hikayede ben haklıyımdır, diğeri ya da durum haksızdır. Düşünün, trafikte biri önünüze mi kırdı? İçinizden yükselen o öfke var ya, işte o, egonun ben haklıyım, o haksız diye bağırmasıdır. Ve bu ona anlık sahte bir üstünlük hissi verir.
Ya da kırgınlık. Hani birine kızarız ve o kırgınlığı içimizde yıllarca taşırız ya. İşte o, ego için adeta bir enerji içeceği gibidir. Çünkü o kırgınlık sayesinde ego kendine çok güçlü bir kimlik inşa eder. Mağdur kimliği. Bana haksızlık yapıldı. Ve mağdur olmak egonun en sevdiği rollerden biridir. Çünkü bu rol ona hem bir kimlik verir hem de dikkat çeker.
Ve tabii ki haklı olma takıntısı. Ah o her tartışmada haklı çıkma isteği. İşte bu egonun en temel yakıtlarından biri.
Çünkü bir başkasını haksız konumuna düşürdüğü anda kendisi otomatik olarak haklı konumuna yükselir. Bu basit karşılaştırma egoya muazzam bir sahte güç ve üstünlük hissi verir. Tartışmayı kazanır ama huzurunu kaybeder. Tolle'nin anlattığı bir hikaye bu durumu çok güzel özetliyor. Ölmek üzere olan bir kadın hayatı boyunca parmağından çıkarmadığı çok değerli pırlanta yüzüğünü kaybeder ve inanılmaz bir öfke, bir acı duyar. Ama sonra o son anlarında bir aydınlanma yaşar. Fark eder ki onu bu kadar üzen şey yüzüğün kendisi değil, onu üzen şey zihnindeki iki kelime, benim yüzüğüm. O yüzüğü benliğinin, kimliğinin bir parçası yapmış. Aslında acı çeken kadın değil, onun zihninde yarattığı o sahte kimlik, yani egosu.
Peki, tamam, durumu anladık. Ego sürekli oyunlar oynuyor. Peki bu işin içinden nasıl çıkacağız? Bütün bu tuzaklardan nasıl kurtulacağız? İşte Tolle'nin cevabı burada. Hem çok radikal hem de şaşırtıcı derecede basit. Diyor ki, egoyla savaşma, onu alt etmeye çalışma sakın. Tek yapman gereken bir şey var, sadece onu fark et. Sadece izle.
Çıkış yolundaki ilk adım, belki de hayatınızda atacağınız en önemli adım, şu gerçeği iliklerinize kadar hissetmektir. Kafanızın içindeki o ses, sürekli konuşan, yargılayan, endişelenen o anlatıcı, o siz değilsiniz.
Peki o ses siz değilseniz siz kimsiniz? Siz o sesi duyan bilinçsiniz. Düşünceyi fark eden sessiz farkındalıksınız. Hani demiştik ya, düşünceler bulutsa siz gökyüzünüzsünüz. İşte o an, o sesi sadece bir ses olarak fark ettiğiniz an egonun büyüsü bozulur. Üzerinizdeki gücünü kaybetmeye başlar. Ve işte o an gerçek özgürlük başlar.
Ve bakın, bu tamamen kişisel gibi görünen içsel dönüşüm bizi başladığımız yere, o büyük resme geri getiriyor. İnsanlığın o keskin seçimine.
Çünkü egonun yarattığı o kolektif delilik var ya, o doymak bilmeyen tüketim arzusu, o bitmek bilmeyen çatışmalar, doğayı acımasızca sömürmemiz, bütün bunlar türümüzü bir uçurumun eşiğine getirdi. İşte bu yüzden zihnimizle aramızdaki o sahte özdeşleşmeyi kırmak ve farkındalığa uyanmak artık kişisel bir tercih değil. Tolle'ye göre bu hem kendimiz hem de gezegenimiz için bir hayatta kalma meselesi.
Ve işte her şey gelip bu en temel, en kişisel soruya dayanıyor. Eğer kafanızdaki o ses siz değilseniz, o zaman siz kimsiniz? Bu sorunun cevabı hiçbir kitapta, hiçbir öğretide yok. Cevap sadece ve sadece sizin içinizde. Belki de Tolle'nin bahsettiği o yeni dünya tam da bu sorunun cevabını bulduğumuzda başlayacak.